Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir oyun oynayacağız. Geçen günlerde My Little Pony ve Angela oynamıştık ve şimdiki de arkadaşlar ne oynayalım diye düşünüyorum. Geçen e, My Little Pony oyunumuzdan sonraki oyunumuz Angela oyunu, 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 oyununu oynamıştık. Takıldım arkadaşlar, kusura bakmayın. Sonra e, ben size o videoda Goin Balls oyununu size göstereceğimi söylemiştim. Şimdiki onu göstereceğim. İnterneti e, arkadaşım kapatın eğer şey varsa bu Goin Balls oyununu da interneti kapatın. Ama eğer ihtiyacımız olacaksa bunu da açacağız arkadaşlar. İnterneti açmak zorunda kalacağız. Ben bunları detaylı olarak size anlatacağım. Şimdi Goin Balls oyununa giriyoruz arkadaşlar. Goin Balls oyunu böyle e, çok e, zor değil de biraz e, beyin istiyor, el istiyor, öyle söyleyeyim. Biraz uğraş istiyor. Çünkü arkadaşlarım <laughs> böyle elleriniz terleyebilir. Çünkü böyle topu sağa sola yani kaydırmaya çalışıyorsunuz. Yarışlar oluyor. Online bir tarafı da var dediğim gibi videomda. Şey önceden videom oyunumun videosunda da söylemiştim. Bunun online bir tarafı da var. Ş- e, buradan çarka giriyorsunuz arkadaşlar. Çarkta eğer böyle bir levele e, atlamak istiyorsanız internete ihtiyacınız var arkadaşlarım. Ama şu an biz interneti açmayacağız ve çarkımı da sonra çevireceğim arkadaşlarım. Buradan manzara değiştirebiliyoruz. Mesela bakın bunu seçtim. Veya arkadaşlarım, bir dakika yanlış yere girdim. Veya arkadaşım ben bunu aldım. Mesela bunu seçtik. Böyle. Şimdi arkadaşlar ben şunu seçeceğim. Dur nerede? Şu beyaz seç şehri seçeceğim. Normal şehri seç seçeceğim. Şimdi arkadaşlar e, burada toplarımız var. Onları da ben size göstereyim. Burada arkadaşlarım birinci topumuz var. İkincisi, üçüncüsü diye böyle gidiyor. Şimdi ben susayım, siz bakın. Arkadaşım almadıklarım da paralı olan gösterilir. Unlock. Mesela bu beş yüz on, on, unlock. Nedir? <laughs> Neyse ben devam edeyim. Sledge diyen sledge sledge midir nedir arkadaşlarım? Öyle e, o buna basıp seçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Onu da söyleyeyim. Ve arkadaşlarım şöyle bir şey de var. Eğer almak istiyorsanız para da toplamanız lazım. Bu oyunda para toplanabiliyor. Reklam izleyerek de para alabilirsiniz. Ben, ben reklam izleyerek aldım arkadaşım bu kadar çok paraya. Böyle benim toplarım var. Siz de yüklerseniz sevinirim. Oo, bu domates. Arkadaşım <laughs> domates. Domates top. Arkadaşım bu kedili topa ben ve Yunus bayılıyoruz. Kediyi çok seviyoruz. Kedileri çok seviyoruz. Öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlarım böyle alev topları falan filan var. Arkadaşım her gün iki tane video atacağım YouTube'a. Beni de takip etmeyi unutmayın. İzleyebilirsiniz tabii ki de beni. Yani <laughs> beni de izleyebilirsiniz. Tersten söyledim. İşte benim topum buydu. Sonra böyle e, bu alev çıkartıyor. Bu da çok iyi. Evet arkadaşlar ben bunu çok seviyorum. Bu e, e, paralısı da var arkadaşlarım. İşte bu da paralısı. Bonus. Üstünde bonus yazıyor. Boş diye bir şey yazıyor. Şimdi arkadaşlarım level doksan bire başlayalım. Level doksan bire nasıl geldim? Arkadaşım bu kolay oldu. Çünkü bazılarını ben şey reklam izleyerek geçtim. Şimdi burada yavaşlamamız lazım. Ay bakın arkadaşım hemen düşebiliyorsunuz böyle. O yüzden ilk baştan böyle yavaş yavaş gitmemiz gerekecek. Bakayım. Biraz böyle yavaş yavaş. Anam bunlar kapatıyor kapıyı. Kapamayın. <laughs> Kapamayın. Yine gelebilirim. Kapınızı açık tutun. Şimdi böyle biraz hızlandıktan sonra bunu böyle yavaşlatmamız lazım. İşte böyle. Bu arkadaşım dediğim gibi parmak istiyor, el istiyor, beyin istiyor. Beyin yani şey istiyor arkadaşlarım. Zeka istiyor, öyle söyleyeyim. Ama bunu herkes oynayabilir. Ay beş dakika hangi ara oldu arkadaşlar ben anlamadım. Bakın şurada bir tane daha kapımız var. Oradan geçeceğiz. Biraz yavaş yavaş gitmeye çalışıyorum. Şimdi arkadaşlarım burada tamamen durmak gerek. Ya arkadaşlarım şu oyundan nefret etmeye başladım. Çünkü olmuyor yani artık. Yani doksan birinci levele kadar geldim. Ben bunu iki kez daha yüklemiştim. Birincisinde yapamıyorum diye silmiştim arkadaşlar. İkincisini kardeşim silmişti ve üçüncüsü işte bu. Daha silmedim arkadaşlar. Her an silebilirim. Yani e, silmeyebilirim. Bilmiyorum. İlk başta çok eğlenceli geldi arkadaşım. Çok kolay geldi. Sonra doksan birinci levelde de öyle kaldım.
Evet, şu an geçemediğim level bu. Eğer arkadaşlarım geçerseniz yorumlarda bekliyorum. Geçmenizi bekliyorum. Ben bir günde arkadaşlarım ellinci levele gelmiştim. Hatırlıyorum yani.
Apa?
Ondan sonra işte arkadaşlarım. Efendim Yunus'cum. Bir dakika arkadaşlarım, bölüyorum.
Sana bir şey diyor.
Bir dakika bölüyoruz. Ay. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşım ne kadar heyecanlanıyor insan. Sanki içinde kelebek oluyormuş gibi. Özellikle ben otobüse bindiğimde böyle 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 diyorum. Böyle yokuş aşağı gidince arkadaşlarım o kadar yani. <gasps> Arkadaşlarım geçtik geçtik arkadaşlarım geçtik. Şimdi çok yavaş olmamız lazım. Aşırı yavaş olmamız lazım. Sonra arkadaşlar
Masaya koyuyorum Emine gel.
Ay.
şey e, arkadaşım bir dakika tekrar duraklatıyoruz.
Emoş.
Geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Sonra yaşamayı.
Çok yavaş olmalıyız. Arkadaşım. Hayır ya, hayır ya, şaka mı bu ya?
Şaka evet adam.
Bakın arkadaşlar, şuradaki gri skip'i görüyorsunuz. Gri yanında bir tane skip var. İşte onun reklam izleyerek arkadaşım bir yerden bir yere geçebiliyorsunuz. Yani bir yerden bir yere değil, şöyle söyleyeyim. Mesela biz buraya geçemiyoruz. İşte buradan şuradaki topu görüp of ya, hep düşüyorum arkadaşlarım. Ya arkadaşım acaba başka bir şey oynasak, bunu silsek diyorum ama. Yani siz de şimdi yükleyeceksiniz ya. Birlikte buluşalım da diyorum. Ya ya no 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 aman. Aman arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir şey bu? Nasıl bir şey bu?
Okuma ben okuma.
Arkadaşlar istediğiniz yorumu yazın. Nasıl oynuyorum? Bunu da yazın. Daha daha yani ay daha daha diyorum. Daha dün kanalı açtım arkadaşlarım. Abone olun, abone. Abone istiyorum. Abone istiyorum. Like istiyorum. Yorum istiyorum.
Be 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 işiyor.
Arkadaşlar özellikle e, e, abone değil de özellikle yorum istiyorum.
Oy. Ben.
Yorumlarınıza bağlı başka videolarda çekeceğim.
Abam.
Sizin için bir sürü arkadaşım oyun yükleyeceğim. Daha oyun yükleriz arkadaşlarım, oynarız böyle.
Bam.
Ama bu Yunus efendim.
Babam. Babam.
Bir dakika arkadaşlarım, yine bölüyorum <laughs> Yunus sayesinde. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bunu duraklattım arkadaşlar. Bakın şuradaki gri gri yeri görü, görüyor musunuz?
Şey bir dakika. Ee, şuradan ben size göstereceğim. Arkadaşlar döndüm. Şimdi
Arkasından
hayır. Şimdi arkadaşlarım şuradaki gri tuşu görüyorsunuz. Ee, işte oradan duraklatabiliyoruz. Bakın. Durakladı. Durakladı. Şimdi bir kez daha e, yapacağız arkadaşlarım. Olmazsa size kanalımı gösterebilirim. Bana arkadaşlarım tabletimden ne yap, e, bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlarda yazın. Görev gibi yani. <laughs> Görev. Görev gibi. Hoppa. Pa, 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 pi, pi, yu, aman. Oh arkadaşlarım. Düşmedik. Ay.
Adam düşmüş.
Ne düşmüş? Heh, tamam. Onu masaya koyunuz. Bisküvi düşmüştü arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle. Gittim aman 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 arkadaşlar. Düşmeyelim. Arkadaşlarım her gün ikişer tane video gelecek. Ama arkadaşlarım e, bugününkünü e, mesela yarın atacağım. Çünkü arkadaşlarım çok şey oluyor. Yani üç yüz elli sekiz megabayt istiyor arkadaşlarım. İki tanesine üç yüz elli sekiz megabayt istiyor. Böyle bir şey yok. İyi bir tane iyi modem almışız eve arkadaşlarım yani. Yoksa yandık bizi. Oha arkadaşım burayı da geçtik ya. Bize peso. Ya inanamıyorum arkadaşım, inanamıyorum, inanamıyorum. Nasıl yaptık şu işi ya? Hadi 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 hadi. Hadi.
Kalkı, kalkı,
Ay ya. Evet Yunus'cum, senin dediğin gibi daha hızlı olmalıyız. Ama çok donuyor, yapamıyorum.
kalkı, kalkı.
Of arkadaşlarım, bu son hakkımız. Ee, o zaman geri gidelim. Birazcık geri gidelim. Oha ya. <laughs> Kendimi düşürdüm arkadaşlarım. Neyse arkadaşlar, olmuyor, yapamıyoruz. Sileceğim galiba. Başka bir oyun yüklerim zaten. <clears throat> Şimdi arkadaşlarım YouTube'a girebiliriz.
Anam benim gibi.
YouTube'da.
Babiye bebeğim bile.
O <laughs> arkadaşlarım internet yok. Kapattım. Şimdi bir dahaki videomuzda arkadaşlarım hangisini oynayalım?
Hangisini oynayalım?
Buna, buna.
Güzel evim, P K X'de patenci kız, bir de Block Farm kaldı. Üç tane oyunumuzu oynadık. Arkadaşlarım gün içerisinde yine size atacağım. Ve e, yorum yaz-, yazmayı, like atmayı, abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiler, görüşürüz arkadaşlar.
Le le.
Bir dahakine arkadaşlarım size patenci kızı e, şey yaparım.
Hemen, hemen.
Ay bir dakika, Block Farm, Block Farm olsun arkadaşlarım. O çok güzel bir oyun. E, bunların yükleyebilirsiniz. Hele P K X'de arkadaşlar onu hemen yükleyin şimdi. Çünkü arkadaşlarım çok eğlenceli. Arkadaşlarım eğer P K X'de sizde varsa belki buluşabiliriz. Görüşürüz arkadaşlarım. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı dediğim gibi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.